Bakmaya devam ediyor. DRX'i eğer burada eleyebilirsek çok rahatlayacak işimiz çünkü batı taraflarında
Vurdu mu? Vuramadı.
Ne oldu orada?
takımlar oyuncu
Yok, vuramadı vuramadı vuramadı.
Vuramadı, vuramadı, vuramadı.
kaybettiler. Çok da eksik olan bir DX var. Çok da problem değil bizim açımızdan. Kayıpsız bu savaşı geçmemiz gerekiyor.
Gördün kaçtığını.
Marso'nun canı az.
Evet. Win için kayıpsız.
Canını basması gerekiyor tabii ki savaşa tekrardan dahil olabilmek adına.
Ha çocuklar. Marso bas oğlum canını.
Ve bandajını
Marso'nun kiti mi yok?
Kim yok?
basacak
Bak.
Kiti
Bir
kiti yok
yok.
aldı.
sanırım. Skorun garantisini aldık.
Ha geldi geldi.
Geldi.
İçeriye doğru girmeye
Helal.
Evet.
çalışıyorlardı ama çapraz
Bravo oğlum Sio.
Güzel, çok güzelsin.
ateşte bıraktık rakiplerimizi. Marso'yu yere düşürseler de Sio ilk rakibini
Helal.
Haydi Sio.
düşürdü. İçeriye giren ilk rakibi düştükten sonra Marso'nun skor garantisini hala alabilmiş değiller. Lewis de yukarıdan dışarıdaki oyuncuları süzmeye devam ediyor.
Oğlum törde gelecekler.
Ve burayı biz rakiplerimize dar ettik.
Acil bitirmemiz lazım şu an.
Dar ettik ama şu an Pozer'ın oyuna girmesi
Evet.
Ama yok.
lazımdı. Çok geç kaldı. Geriye çekildikten sonra oldu. Atak lazımdı oraya. Yardım lazımdı. Marso'yu tutmamız lazım.
Lewis.
Pozer düştü. Marso'yu tutmamız gerekiyor. Senin söylediğin gibi QZ yukarılarda.
Tutuyoruz. Marso'ya kit verin. Şuca kit ve vermiş, tamam.
QZ yukarılardayken ekibimiz yerdeki
Bas oğlum kitini Marso.
Atlayacak.
Hadi sana ihtiyacımız var burada.
Marso'yu kaldırmaya çalışıyor.
Hadi oğlum.
Polar'ın
Evet.
Pozer da bir diğer yandan sürünmeye çalışıyor
yeri de iyi. Baygın
Aynen.
takım arkadaşlarına.
alınır bu.
Bu savaş çok kritik.
Lewis dışarı çık. Lewis dışarı çık.
Lewis go.
Bu savaş çok kritik.
Anıl abi de tutuyoruz.
Yan
Tamam sisledi orayı
Ha, alıyorlar tamam alıyorlar.
tarafa doğru sis bombası geldi.
da. Güzel güzel alıyor alıyor alıyor.
Takım arkadaşımızı bir kez daha kaldırıyoruz.
Oh.
Pozer da yerden kaldırıldıktan sonra Kara Esports yoluna 4 oyuncu devam edecek.
İkiler ya.
10 skora kadar gelmiş. DRX üzerimize gelmeye çalışıyordu ama
Ah.
Aman dikkat.
Aman.
Pozer bir kez daha yere çekildi. QZ tarafından dikkatli olmamız gerekiyor.
Sıkıntı değil, sıkıntı değil, sıkıntı değil.
Haydi takasları alalım. Haydi DRX'i burada bitirelim çocuklar.
Hadi Marso.
Buna çok ihtiyaç var diyecektim.
Bravo Zio! Aferin
Çok güzel.
Sio
Son bir.
oğlum sana.
bombayla beraber
Hadi.
Solda solda.
QZ'i düşürdü.
Hadi.
Ah.
Vur.
Dışarıya çıkmaya çalışıyoruz.
Hadi.
Çekmesin çekmesin.
Birebir pozisyona kadar geldi.
Çekmesin.
Çek.
Marso geldi.
Yes!
Oğlum.
Yes!
Çekti
Rakibimizi elemeye
Yes! Çok
Lewis'i ama
başarıyoruz.
güzel.
ya.
Yerde bir
Toparlanın.
Çekti Levis'i ya.
TT gelecek.
skor garantisi verdik ama 3 oyuncu yola devam edeceğiz.
Hemen. Hemen hemen toparlanın. Tamam. 4 yemedik, 4 yemedik.
Son 4'e kadar kalmayı başardık.
4 yemedik. 3 kişiyiz.
Abi TT niye hala 3 ya?
Yani iyicene işkene zorda. Yeni alan
TT hala hayatta. Allah'ım kafayı yiyeceğim şimdi.
Nasıl bir fight ya?
alanda değiliz sanırım ama yan evimiz alan
Gitti Levis aldı aradan ya.
Kalbim duracak yemin ediyorum ya.
içerisinde ama oraya işte dikkat etmemiz
TT'de de bir düşmüş o
%22
gerekiyor.
çekiliyor mu? Yok.
orangutanla yapay zeka %50 ile orangutana veriyor ihtimali.
Nate şu anda aracına bindi, bize gelecek galiba.
Bize yaklaşacak. Bize yaklaşacak.
Niye ama? <laughs>
Diğerleri iyi abi.
Yerleri çok güzel.
Alana göre.
Nereye?
Dağıldılar oraya.
Kişi değiller.
Ha,
Bir
DX de buraya
Aa, DX
Ha tek kişi,
geldi.
eve doğru geçti.
tam tek kişi, tek kişi.
O ev zaten alan
tek mi? Tek.
Şuraya al, burası alandaki tek ev.
içerisinde olan. Evet, alan
Tek kapalı yer.
Oh, çok fenayım, çok fenayım şu an.
içerisindeki tek ev bu.
Çatısına çıkarsak iş değişir.
Elim ayağım kesildi yemin ediyorum.
Yani şunu bekleyeceğiz aslında. Yan tarafa geçeceğiz. Belki nade'i vuracağız. Ya da Orangutan'la TT'nin birbiriyle uğraşmasını bekleyeceğiz.
Yani o biraz bilmiyorum nasıl olur ama yani şu an fırsatımız var.
Abi orangutandan
Yanı biri yok mu acaba?
TX'ten
korkmuyorum.
Oluyor.
kurtulmamız lazım.
Hala
Durmuşuzdur ya.
Oluyor.
TT benim için sıkıntı.
2 abi
Bomba geliyor alanın üzerine, bir
Yapay zeka umurumda bile değil.
TT.
Abi.
bomba denemesi TT'den geldi.
Evet TT ya.
TT ve Orangutan birbiriyle uğraşırken burada galibiyet için büyük bir adım atılabilir
Aim power'ları çok güçlü.
Bombaları bitiyor ama.
temsilcimizden. Skor garantisini alabilmek adına bombalar gönderiliyor.
Haydi Nate'den kurtulalım.
AJ'in üzerine çok fazla hasar verildi.
Ha vurun onu. Hadi vur.
Zink'le
Güzel.
Vur
beraber bu
Marso vurdu.
öbürünü de vur.
Marso vurdu.
sefer de Wolf düşürdü rakiplerini.
Al al düştü.
Bravo oğlum.
İki
Solda diğeri solda
Güzel.
skorun garantisi de gelebilir
solda diğeri.
Çok güzel.
diyecektim. Zink dışarıda düşürüldü.
Hepsi birbirine vuruyor. Allah'ım Natali'den kurtulun.
Orangutanlar TT ile birbirine oldukça fazla hasar verdi.
Natali'den kurtulun. Natali'den kurtulun.
Kurtulalım şundan.
Sayı avantajı bizim
Hızlı kurtulun. Hadi
Tutma kimse
elimizde.
çocuklar.
düşürmesin.
Artık nade'in üzerine gidiyoruz. Etrafı çevreledik.
Hadi oğlum.
Haydi çocuklar, buraya kayıpsız bir şekilde geçmek bize galibiyetin kapılarını sonuna kadar aralayabilir.
Kimse düşmesin.
Nate dışarıya baktı.
Aman.
Aa!
Düşman.
Marso ilk
Hayır hayır.
Çabuk gel.
başta düşürmüş. Skor garantisi vermeyelim.
Hayır, hayır. Sio.
Nate ikiye de
Yes!
Helal.
döndü ama
İşte bu.
Tut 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 tut.
Tut hemen.
takası bir kez daha CEO ile beraber alıyoruz.
Tut. Hemen tut. Hemen tut. Hemen tut.
Yerdeki oyuncularımız kaldırılacak ve oyun
Tut oğlum. Hadi.
Bir kişi var, bir kişi var.
sonunda 3'e 1'lik
Hadi çocuklar. Hadi
Tamam aldık ya.
avantaj Kara Esports'un elinde olacak.
çocuklar. Başarabiliriz. Win bu.
10 skora da geldik.
Win, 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 win bu win.
Koşuyor, koşuyor.
Ne başarabiliriz?
Win bu win, bir var.
Gitmemiz lazım.
Win bu win.
Çok çok Sıkıntılı.
Bitti. Hadi.
Açık bir koşuda 9. alandayız artık.
Hadi çocuklar.
Saniye kıpırdayacak alan.
İmkanı yok bize, imkanı yok.
Kapanmaya başlayacak. 9. alandayız. Yerdeki
Bombası da yok, canı da yok, canı da yok.
Aldık aldık.
Hiçbir şey aldık abi, aldık.
Yapacağız.
Abi bizim üçünü nasıl vursun?
Haydi çocuklar, bu galibiyete çok ihtiyacımız var. Bir önceki karşılaşmada 25 puan aldıktan sonra rüzgarı arkasına aldı temsilcimiz.
Ay, panik atak getiriyorum.
Bu karşılaşmada da emin adımlarla galibiyete gidiyorlar.
Vur oğlum ya, vur.
Çok doğru noktada bir kez daha doğru yere yerleştiler. Ve Tony farmda biten maçta bir kez daha galibiyete yürüyoruz.
Dedim ben İyi maç üstü
Flash atıyor abi bize.
Artık önümüzde tek bir oyuncu, az önceden beri Kayanın arkasında kaldı.
Flash atma şerefsiz.
Prefire'larla bir cana kadar düşürdük onu. Haydi sola doğru açılıyoruz.
Hadi.
Almamak lazım. Yere oyuncu düşürmemek lazım.
Vurur. Vurur, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Oyna oğlum, oyna.
Yürü Marso. Yürü. Hadi. Vur bunu. Hadi oğlum Marso. Hadi.
Geliyor. Önceki karşılaşmada kill rekorunu kıran Karaespor bu maçta da çıktı. Galibiyet almayı başarıyor.
Helal lan size.
Emin adımlarla yükselen temsilcimiz müthiş bir iş koydu.
Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim sana.
Muazzam oyun gerçekten. DRX bir salladı bizi orada ama son anda kurtardık.
Şükürler olsun. İnanılmaz.
Devamında da güzel oyun.
Helal
Çok iyisiniz lan.
Galibiyete ulaştık.
İnanılmaz.
Ev sahibiydik. Hata yapılmadı.
PMGC'ye ambargo kardeşim. PMGC'ye ambargo.
PMSL finalleri
Hadi.
Abi şimdi pozları göreceğiz, pozları göreceğiz.
Vurun abi.
Pozları göreceğiz, evet.
Kazandı.
Pozları göreceğiz.
Daha farma
Arkadaşlar like'ları basın.
Bir kez daha söyledim.
Hadi oğlum.
Bu sefer
Hadi. Efendim.
Karaya inanmadılar. Kaldıracak kupa inanmayan herkese girsin
Geride bıraktık.
Vurun abi.
Aynen öyle.
Moraller
Vurun abi.
He.
Sen koltuğa yumruk atıyorsun ya.
He.
Tam o sırada kamera gidiyor senin.
Ciddi misin sen?
Aldığını söyleyebilirim.
Abi abim içeride telefonda full heyecan izliyor. Her taraftan izliyor.
Alan gider mi? Ondan dolayı
Allah'ım şükürler olsun sana.
Animasyonu gösterin, animasyonu gösterin.
Hadi oğlum.
Animasyon gelsin.
Hadi oğlum tüm dünya görsün.
Animasyonumuz nerede?
Nerede animasyon ya?
Bize fırsat.
Animasyon nerede?
Acaba Türkiye şeyinde mi?
Yine Tamam, onu döneriz.
Bekliyorum ben de.
Bakayım mı? Kesin öyle olacak bak.
Döneriz ona.
Bakalım ne yapacağız?
Ama Türk'üz, Türkiye'de olması lazım.
Masasına mı?
Gösterirler ya abi.
Bence de
Dur bakayım.
Evet,
gösterirler abi şu an.
Bence de gösterirler.
analiz masasına gidiyormuşuz bu güzel
Analiz masasına niye gidiyoruz? Animasyonumuz var.
Masasına niye gidiyoruz abi?
Scarlett Messenger'imde.
Animasyon?
Bakayım mı?
Evet, sunucularımıza bir kez daha teşekkür ediyoruz. Gerçekten Kara iki maçtır
Aa,
Animasyonumuzu verin.
müthiş işlere imza atıyor.
Yabancı tarafta da yok galiba.
11 skorlu bir
Nasıl?
Ciddi misin sen?
galibiyet elde etmeyi başardık.
Evet yok şu an.
Ve Sencer'im
Niye yok?
Nasıl yok ya?
artık rüzgar bizim arkamızda diyebiliriz.
Çekmedik mi biz
Av mevsimi başladı demiştik.
gelmedi harbiden.
Nerede?
Şu anda avlanan Karaespor'u görüyoruz.
Yabancıda da yok.
Bana göre arka arkaya ikinci galibiyet.
Devamına bakıyorum.
Bir önceki karşılaşmayı da ben galibiyet sayıyorum.
Aynen öyle.
Yine yüksek skorlu 11 skorlu bir galibiyet, toplamda 21 puan Karaespor'un bir önceki galibiyetinden sonra 25 puanından sonra daha doğrusu buna benzer bir oyuna daha ihtiyacımız var.
Animasyonumuz yok ya?
Sonrasında rahatlayacağız demiştik ve Karaespor'u sonuna kadar tebrik ediyorum.
Ya yok abi.
Canı gönülden tebrik ediyorum. Muazzam bir performansla aldıkları bu galibiyetle sıcağı sıcağına bu galibiyetleri almaları yine
Allah Allah.
Sorduracağım Selin'e.
çok kritik Can. Günün geri kalanı için
Çekilmedim acaba hani?
Niye
Yok
Karaespor için
çekilmesin ki?
abi ne herkes çekilmiştir
kaybetmiş değil. Puanlar
Ne bileyim.
ya. Öyle bir şey olmaz.
toplamaya devam edecekler.
Herkesin çekmesi lazım, evet.
Ama bu 21 puanla birlikte artık ilk üçün içerisinde de kendimize bir yer bulabileceğiz.
Tio ne yapıyor abi iki maçta?
Ve buradan itibaren
Tio Tio.
Diyor
3 için
Abi var
bombalar ya.
artık her karşılaşmadan puan tırtıklamamız lazım.
ya.
Evet.
Onu da yine belirtmek gerekiyor. Çok zor bir lobi. Bir an için böyle dalgınlığa aldığımızda, biraz rehavete kapıldığımızda kötü sonuçlarla karşılaşmamak adına
Herkülüm ya.
Animasyonumuz
Diyerek çok korktu ya.
günün geri kalan
nerede ya?
Çok iyiydi abi o.
mücadelelerinde, yarın oynanılan mücadelelerde yine Karaespor'dan puan tırtıklamaları bekliyoruz.
Abi bu animasyonu görmek çok zor ama. <chuckles> Getirin şunu.
Şimdi bak her takım win alınca bir jenerik bir video bir şey geliyordu.
Ha evet.
Karınki geldi ben görmedim.
Ha, evet.
Evet.
Merak ediyorum ya. Bir win aldık yani sonunda.
Biz de diyoruz.
Evet.
O videolarda neler yapmışız? Şöyle bir göresim geldi.
Can, kurdun dişine kan değdi.
Of.
Oo.
Oo.
Gözleri görüyor musun?
<laughs>
Abi neydi de video abi bizim video.
Artık onlar
Abi animasyon ya.
Logodaki gözlere bak solda.
Lafı çevirdi ama.
Logodaki gözlere bak solda.
<chuckles>
Üst sıralara doğru tırmanış Karaespor'dan.
Parıl parıl parlıyor.
Ya gerçekten mutlu oluyoruz.
Editörleri yetiştirememiş olabilir mi?
Dünya devleri arasında böylesine performanslar görünce ülkemiz olarak gururlanıyoruz. Ve bu gururu bize yaşattığı için de Karaespor'u tebrik
Hala gelmiyor.
Animasyon.
ediyoruz. Diğer temsilcilerimiz için konuşmak gerekirse tam olarak
Animation.
Bizim animasyonumuzu niye vermediler ya?
değil.
Evet.
O potadan kopmamak adına günün son üç
Selin'i bir arayayım.
Çekmemiş olabilirler değil mi?
karşılaşmasından
Hayır ya.
Ya olamaz öyle bir şey ya.
Oğlum.
İki Miramar'da Bu 3 maçta da yine Ulf Espor ve Renkli Esports'tan galibiyet veya galibiyet puanları bekliyoruz.
Ben de düşündüm de o imkansız ya. Bütün takımlar çekiyor çünkü.
Ulf'un attığı rotasyon birazcık enteresandı.
Animation.
Yani hiç istedikleri gibi sonuçlanmadı. Çok arada kaldılar ve bayağı telef oldular yani gittikleri yerde.
Elimi yırtmışım ya.
Bir skor çıkarttılar sanırım.
Abi adam
Bu arada yine şunu da söylemek gerekiyor. Bir önceki haritada da yine iyi bir performans sergileyen DRX'in de
Nasıl ya? Fırlatmış kulaklarını.
Ya bunu göstermeyin ya.
5'in içerisinde olduğunu görüyoruz.
Selin açmıyor.
DRX stabil şekilde puan toplamaya devam ediyor.
Evet.
Thunder Talk vitesi düşürür mü dedik bu galibiyetten sonra, Rondo galibiyetinden sonra, ama onlar vites düşürmüyor.
Yok.
Tam gaz yola devam ediyorlar.
Bulut abi o bakış her şeyi açıklamış cidden.
Orangutanlardan yine iyi bir oyun var. Yani iyi bir oyun olmasa
Harbiden ya.
Abi o bakış
O bakış.
da en azından gayet iyi puanlar toplayabilirler.
abi ben bak konuşmamız gereken o kadar çok şey var ki.
Zaten halihazırda üst
Evet.
Pozer nasıl bir insan ama?
sıralarda
Yani bir
O bakış.
<chuckles>
yine storyler.
olduğu için onları da yine tebrik etmek gerekiyor.
Bak.
Evet, storylerden başlıyor.
Bir yine storyler.
Üzerinde bir performansla yola devam
İki o bakışın ardından yaşanan bu olaylar.
Abi o bakış zaten bak <chuckles> çok garipti cidden.
Son pozisyonlar, son alanlarda da temsilcimiz Karaespor
Niye anlamsızca o dümdüz bakıyordu ya?
Evet.
attığı rotasyon
Nereye bakıyor abi? Önünde bir
Dönmüş diyorum
Efendim abi?
şey yok bu arada hani.
bir kez daha yansıtıyor.
Önünde win vardı yine bakıyordu.
Merkezinde kalmıştı.
<chuckles>
Eyvallah abi. Sağ olsun.
DRX Thunder Talk'u
Allah'a şükür oldu.
Animasyon ya.
Güneyden Orangutanlara doğru gidince doğudaki o DRX savaşını da
Ben çok şey Allah abi sağ olsun.
DRX Thunder Talk'u
Allah'a şükür oldu.
Animasyon ya.
güneyden orangutanlara doğru gidince doğudaki o DRX savaşını da
<laughs> Ben çok şey yapmadım abi.
Onları saf dışı bıraktıktan sonra galibiyete yürüdük.
Abi şu yaratıkların arasında iki maç iyi
Aynen öyle.
Of, bak yine yukarıdayız.
geçiriyorsun.
Ya bizim animasyon gelmedi şu an, ona taktım kafayı Ona
İnanılmaz değil mi ya? Şu yaratıkların arasında.
Evet abi.
İki maç üst üste.
Herkesin win animasyonu var da bizimki niye yayınlanmadı onu anlamam lazım şu an.
Bizden sonraki takımlar yani 2, 3'ü Thunder Talk'u geçtim. Ama DRX OG, DXVP, Alpha 7, EA bunların orta sıra takımları.
Tabii ya. Ya bütün takımlar win alınca geliyor.
Ve yine 3 puan alan bir Ulf var, 1 puan alan bir Regnum Carya var.
Yok öyle bir şey olamaz ya.
Geride kalıyoruz. Diğer ekiplerimiz gerçekten geride kalıyor.
Sorgulayacağım şimdi.
Şöyle sağlam, Kara'nın yaptığı şekilde yüksek skorlu galibiyet, ikincilik vesaire bir şekilde kendilerini yukarı atmaları lazım.
Tamam. Tamamdır abi. İnşallah abi, inşallah. Evet.
Yok mu Erengeller'de 3'te 3 abi?
galiba.
İhtiyacımız olan oyun kesinlikle bu.
Of.
Yüksek puanlara ihtiyacımız var.
İnşallah abi.
Olsun da animasyon
Mesela Ulf 3 puan maçta mesela 3 puan alsa bence
Görüşürüz abi. Tayfun abi bir win daha gelecek diyor. Bak gelir demiyor.
Maşallah.
Gelecek mi diyor?
Gelecek diyor.
Gelir abi bu arada.
Benim Selin'e ulaşmam lazım şu an.
Tayfun abi.
Ama hala Ulf
Bu konuyu sorgulamamız lazım.
Evet abi, o çok garip ya.
Bizim animasyon nerede kanka? Siyom.
MVP.
Olsa
MVP.
<laughs> Nasıl duruyor abi?
Dikmiş kendini oraya.
8 hasarla birlikte takımın aldığı galibiyet önemli bir rol oynadı.
Diyorum ya.
Abi bu o kadar iyi geldi ki orada çok güzel bak üstü.
Evet.
Devam mı?
Erencil üstü Erencil.
Bir tane daha. Bir tane daha isteriz biz.
Söylüyorum. Geçen maçta çok ciddi
Doyumsuzsunuz ya.
Biz doymayız ki abi.
Marso, Simulator ve Lewis üçlüsü genellikle Karaespor'un sene boyu performanslarına baktığımızda yükünü çeken
Animasyon gelse bir şey. Baktım kafaya.
Yok ulaşamıyorum Selin'e.
oyuncular ve bu galibiyette yine skor yükünü çeken bir Simulator vardı.
Evet, aynen öyle.
İnterneti kapalı abi.
Şöyle bir genel tabloya da bakalım. Kara
Of 76 puan.
Mükemmel.
Of üçüncülüğe geçtik ve R9 deyip duruyorum.
Abi
R8 ile aramızda puan farkı yok.
Vay yok.
Evet yok abi.
Sıralama puanı var abi. Kilimiz daha fazla.
3 puan var.
Fark açılıyor. Bu takımlar yani OG, VP, DX, DRX hepsi puan çekti.
Acaba şu an garantilemedik değil mi ama henüz?
Yok abi.
Yok abi. <laughs> Garanti değil.
5'er 6'şer 7'şer puan çektiler. Ve puan alamayan Regnum Carya ile Ulf
50 falan çünkü puanlar.
100 puanla TT'ye garantiledi diyorduk.
şu anda
O zaman biz de 100 puana bugün ulaşırsak garantiledik.
16 puan uzakta. Yani acilen
100 puana garanti olur evet.
Yani evet abi.
yüksek puanlara ihtiyacımız var.
Evet. Aradaki puan farkı çok yok.
O ekiplerde girmek istiyorsa.
Abicim bizim animasyon nerede kral? Bak delirtmeyin beni şimdi. Yine ortalığı karıştıracaksınız ha.
Olarak topladığımız puanlar olacaktır elbet. Ama biz puan toplarken,
Kime soracağım ben bunu şimdi Selin'e ulaşamıyorken bilmiyorum.
Alpha 7, DRX'in,
Turnuva.